Diyetisyen sözlük şey değil mi? Sözel bölüm.
Aman tanrım, ne olur.
炙りカルビ、炙りカルビ、アル、炙、あ、
Where's my memory?
Uh, and by Graciela, who is here from Argentina.
Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün evde geçirdiğimiz günlerden bir tanesiydi. Birazdan bir arkadaşımıza gideceğiz. Ee, ve gitmeden önce yemeğe davetliyiz. Buraya geldiğimden beri hayatım boyunca yapmadığım kadar yaptığım bir şey yapacağım yine. Mercimek köftesi. Ee, tarifi tabii ki de Refika'dan aldım. Çünkü onu, onun verdiği tariflerden yaptığım her şey çok güzel oluyor. O zaman e, acelemiz var. Hemen ben saçlarımı toplayayım. Ondan sonra da başlayalım. Kimin en nefret ettiği şey soğan doğramak olmayabilir acaba? Ya maydanozum çok az ama olsun, ne yapacağız ya? Şimdi Dodo Bey bize yardıma geldi.
Ne doğradığım görünmüyor.
Dıdın dın dın dın. Ha şimdi birazcık dağıtmışsın ama benden iyisin ha.
Nasıl senden iyi?
Sen benim soğan doğrayışımı görmen lazımdı.
Niye?
Ortalığı mahvettim. Evet. Dodiş, denemeye hazır mısın?
Her zaman.
Bunu böyle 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 böyle.
Evet.
Çok sıkmadan yapıdık. Tadam. Niye eksik? Tuzu.
Mükemmel.
Ha. Sen de şuraya tamam. Tamam. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, altı olsa şey dermişim, kırk.
Diyetisyen sözlük şey değil mi? Sözel bölüm. Bakayım bir sıvı mı olmuş?
Ya. <laughs> Bir tane daha mı yemek istiyorsun?
Ha.
O zaman şöyle bak.
Tamam, tabii ki yerim. Tabii ki.
Babam. Aman tanrım, ne olur. Ve yarım saatte böyle bir güzellik çıktığına inanamıyorum. Yes, please. Oo! Ve biz yine parka geldik. <laughs> Ya şu güzelliğe bakar mısınız? <laughs> Şimdi Şoya bize bir tekerleme söyleyecek.
アルブレスルビセルビラ。
Aburi kariba, aribi. <laughs> What was it? Dodo, can you say?
Aburi karubi, aburi aburi
<laughs> I will upload this.
Oh
Of course I will do.
炙りカルビ、炙りカルビ、炙り、炙りカル、炙りカルビ、炙り。
Is it Aburi karubi?
Aburi Karubi, aburi
カルビ、カルビMeat.
It's meat.
Ah.
Part of
Can you say, baby?
炙りカルビ、炙り、炙りカルビ、炙りカルビ、カルビ。アル、<laughs> 炙りカルビ、炙りカルビ、ある、あぶ、あ、
炙りかぶ
You were so good. What happened to you?
炙りカルビ、炙りカルビ。
<laughs> You did it.
Sildim.
Silkindim.
Silkindim.
Çıktım.
Çıktım.
Where's my memory?
Kuyuda indin.
Sildim, silkindim, çıktım.
Kuyuda, kuyuda indin.
Kuyuya indim.
Kuyuda indin.
Kuyu, kuyuya indim.
Kuyuda indin. Kuyuda?
Quick.
Kuyuya.
Kuyuya.
Yes. Kuyuya indim.
Kuyuya indin.
Sildim.
Sildin.
Silkindim.
Silkindin.
Çıktım.
Çıktım.
Yes.
Kuyuda indin.
Oh!
Silkindin. Çıktım.
Oh!
You forgot one.
Okay, it's okay. It's enough.
Okay, Merve.
Ha.
Count from three. Just give me a second.
Can you count?
Okay.
No, I don't wanna.
Okay.
<laughs>
Şimdi yarışacaklarmış bunlar. Kim kazanırsa o öbürüne para ödeyecekmiş.
We can't hear you, Merve.
One, two, three. Yeah.
Dodo.
Which, which floor? Ha, okay, you already.
Basketbol.
Ne basketbol ya? Beşe beş takım mı çıkacaklar?
Anlatıyorum. Eri dedi ki Doğukan'a. Ee, biz bir tane rooftop bulduk basketbol oynamak için.
Thank you.
Evet. Thank you.
Thank you.
Sen de bizimle oynar mısın? Devam ediyorum. Ben dedim ki, aa ben de geleceğim, ben de geleceğim. Sonra ben de geldim. <laughs>
Niye sen eksik kalmadın?
Ya merak ettim bu rooftop nedir arkadaş? Rooftop basketbol nedir diye.
Aa, ben burada bir şeyler yiyebilir miyim?
It's cool. Burası da basketbol oynayacaklar alan.
Thank you very much.
Beğendiniz mi?
Again?
No, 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 no. It's the
Vallahi hayat size güzel. Şöyle ki aralarından bir kişi e, normalde şuradaki binalardan birinde çalışıyormuş. O yüzden buraya ücretsiz giriş izni varmış. Biz de geldik.
Şimdi aşımızı olduk. Şuraya beş tane şey yazdım. beş dakikamız var. Ben de size orada bu şeyi anlatayım. Ee, böyle bir kağıt veriyorlar. Ayrıyetten tamamen aşılandığınıza dair bir bilgi bir kağıt.
Aşkım on altı Ağustos'ta ondan tatil.
En korktuğum şey aslında şu.
Aa, okey şey. E, ta- tatil olmayan değil. Pardon.
İkinci doz aşımız olduk. Yan etkilerinin ne olacağıyla alakalı, ne olabileceğiyle alakalı hmm, bir bilgilendirme kağıdı verdiler. Genellikle ikinci aşıdan sonra insanların en çok yaşadığı şey aslında böyle soğuk algınlığı gibi, ateş gibi belirtiler. Onun için de kullanabileceğiniz ilaçlar hangileri olabilir onları yazıyor. Onları alabilirsiniz diyor. Şimdi markete gidiyoruz. Bir şey soracağım. Benim aradığım şey burada değil.
Şurada gördüm.
Ha, Steoni. Evet. Buradaki en güzel sebzelerin bulunduğu market şu. Peki marketin bulunduğu bölgenin tatlısı
Yok, burası şeye kadar gidiyor. Downtown'a kadar giden bir bisiklet yolu.
hangisi?
Aa bak bu yol.
Bunlar mesela birazcık daha geçmeye yakın olanlar bölümü. Burada bir dolara falan böyle hafif geçmeye yakın şeyleri alabiliyorsunuz işte. Sebzeleri.
Bir tanesi dört dolar, iki kutu.
Ee, olur.
Durmuyorlar ama.
Buraya geldiğimizdeki bizi en çok şaşırtan şeylerden bir tanesi salatalıkların neden bu kadar büyük olduğuydu. Hatta bu değil, bundan çok daha büyük olanı var değil mi? Bu yine çok büyük sayılmaz yani.
Evet, bu büyük.
Ee, yeriz. Ay şu bebiş olanlardan seçeceğim. Şunlar. Aha buldum o büyük salatalıkları. Evet, doksanlara nostalji. Bu arada burada şu Kanada Dry inanılmaz ünlü. Ginger Ale. Herkese selam. Dün video editimi yaparken videoyu kapatmadığımı fark ettim. Çat diye bitirmek de istemedim. O yüzden bir hoşça kal demek istedim size. Ee, ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim tabii ki. Bu arada ufak bir güncelleme. İkinci doz aşıdan sonra bir soğuk algınlığı gibi belki ateş olabilir diye bekliyordum. Hatta e, videoda da belirttim. En korktuğum şey başıma geldi. Koltuk altında ufak bir kitle gibi bir şey oluştu diye. Aslında tam kitle gibi bir şey oluşmadı da bir ağrı oldu. Yani normalde kolunuzda ağrı olur. Benim koltuk altımda ağrı oldu. Neyse ki o da iki gün sürdü ve bitti. Ee, bir yan etkisini görmedik. Sadece çok fazla uyudum. Ee, belki iki gün içerisinde yirmi dört saat uyumuş olabilirim. Yani iki günün yarısını ben uyuyarak geçirdim. Onun haricinde bir yan etki olmadı. Ee, eğer ki hani bir sağlık engeliniz yoksa aşı olmakla alakalı ki çok fazla olmadığını düşünüyorum bu durumun. Lütfen aşınızı olun. Ee, Kanada'da ve Amerika'daki işlerin çok çok daha iyiye gitmesinin, Yapılan çalışmaların zaten ve çalışmaları bırakın, yani hastanede yatanların kim olduğuna bakarsanız aslında kimler olduğuna, çoğunun aşısız insanlar olduğunu fark edeceksiniz. Ben o yüzden bunu söylemek istiyorum çünkü ne kadar çok insanın aşı karşıtlığı yaptığının farkındayım. Belki kendince gerekçeleri var ama lütfen doğru kaynakları okuyun. Sosyal mesajım bu kadar. <laughs> Bugün Mizuki ile beraber Vancouver'da Ağustos ayında yapılan duvar resimleri festivaline katıldık. Aslında bu festivale Herschel markası sponsor oluyor ve bir ay boyunca her gün belirli saatlerde bir buçuk saatlik e, periyotlarla şehirdeki bütün o duvar resimlerini tur rehberiyle beraber gezip görüyorsunuz. Ben birkaç tane video çektim. En son videomun sonuna onları ekleyeceğim. Umarım zevk alarak izlersiniz. Gerçekten şehri çok güzelleştiriyorlar. Yani burada şu an Vancouver'da üç yüzün üzerinde e, duvar resimleri olduğu yazıyordu sitede. Bu arada bu festival de şöyle çalışıyor. Sadece bir tane tur rehberi var. Sadece aslında online booking yapıyorsunuz. İşte rezervasyonunuzu yaptıktan sonra şöyle bir şey yazıyor zaten. Bu sistem aslında gönüllülük esasıyla çalışıyor. Ne kadar tip vermek isterseniz o kadar iyi bizim için diyor. Yani aslında tip usulü çalışıyor. Orada size demiyor ki işte on dolar öde, yirmi dolar öde diye. Ucunu açık bırakıyor. on dolardan seksen dolara kadar istediğiniz tipi verebilirsiniz diyor. Bir de çok tatlı bir şey oldu. Zaten Herschel sponsorluğunda gerçekleştiği için de bize küçük çantalar hediye ettiler. Bir de turun başlangıcında. Daha hiçbir ödeme yapmadan bu arada. Ee, çok eğlendik. Çok, yani gerçekten çok güzeldi. Bir de üstüne üstlük şehri tanımanın en güzel yönlerinden bir tanesi, en kolay yollarından bir tanesi o şehri yürüyerek gezmek. Bir buçuk saat boyunca aslında o main area'da gezdik ve bütün sokakları gösterdi bize. Şehirle ilgili bir şeyler anlattı ve oradaki aslında duvar resimlerinin tarihini ve neden yapıldığını, neyi anlatmak istediğini söyledi ve her seferinde aslında böyle bakış açınızı değiştiriyor oradaki o sanatçının bakış açısı. Çok özendim hepsine ve çok çok güzeldi. Eğer ki siz de buraya gelirseniz veya buradaysanız bence kaçırmayın derim. Mutlaka ve mutlaka yapılması gerekenler listesinde diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle daha sonra gelirseniz ücretsiz olarak size bölgede gezdirebilecek arkadaşlarınız var burada. Unutmayın diyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Argonauts were named after his dog Argos. Uh, eventually, he returned to the
<laughs>
Thanks so much. Thanks, guys. Thank you.